Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de görmüş olduğunuz batik ipimle sizlere yine kolay, spor, güzel bir modelin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Modele geçmeden hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yüklediğim videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, şiş numaramda 3,5, şöyle kameramı netleştirerek göstermeye çalışıyorum. Evet, ipim de dediğim gibi batik ip arkadaşlar. Şöyle yine burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi atarak başlıyorum. Modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor. Artı bir ilmek atıyoruz. Böyle ufak bir lastik hazırladım. Şimdi başlıyorum modele. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada arkadaki ilmeği şişimi taktım ve öndeki ilmeği çıkarıp geriye takıyorum. Ve diğer ilmeği de tekrar şişime geri taktım. İlk ilmeğimi düz örüyorum ve diğerini örmeden şişime alıyorum. 1 2 3 4. 4 tane düz ördüm. Burada 2 ilmeğim var. Arkadaki ilmeğimi şişime şöyle arkadan takıyorum arkadaşlar. Öndeki ilmeği çıkarıp arkaya takıyorum ve diğerini de öne takıyorum ve öne taktığım ilmeği düz bir şekilde örüp diğerini örmeden şişime alıyorum. Yine 1 2 3 4. 4 ilmeğimi düz ördüm. Arkadaki ilmeğimi yine arka taraftan şişimi taktım. Öndeki ilmeğimi çıkardım ve arkaya aldım. Tekrar diğer ilmeği de şişime geri takıyorum ve düz ördüm. Diğer ilmeğimi örmeden şişimi aldım ve yine kalan ilmeklerimi de düz örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Şöyle göstereyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yanındaki ilmeği de düz örüyorum. Şimdi burada kaydırma yaptığımız ilmeğimiz var arkadaşlar. Arkadaki ilmeği alıyorum ve diğerini arka tarafa alarak öndeki ilmeğimi düz ördüm. Diğerini şişime taktım. Yine 1, 2, 3, 4. 4 ilmeği ördüm. 4 ilmeğimi düz ördüm. Şimdi burada yine kaydırma yaptığımız ilmeğimiz var ve ben arkadaki ilmeği diğer şişime takıp ilmeğimi çıkarıp arkaya alıyorum ve tekrar ilmeği geri taktım. Yine öndeki ilmeği düz örüyorum ve diğerini örmeden şişime alıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi düz ördüm ve burada yine arkadaki ilmeği şişimi taktım ve öndeki ilmeği arkaya takıyorum ve tekrar şişime geri taktıktan sonra düz örüyorum. Diğerini örmeden şişimi alıyorum ve burada 3 ilmeğim kaldı. Kaydırıyoruz. Bir önceki sırada 4 ilmeğimiz vardı ve üçünü de düz ördüm. Yine modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve kalan ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Pardon, ters örüyorum. Ters yüzde sadece ters örüyoruz arkadaşlar. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim, belirginleşmeye başladı. Evet, şimdi başta 1 ile başlamıştık arkadaşlar. Bir ilmek örmeden almıştık. Bu çizgiyi, düz çizgiyi koymuştuk. Şimdi burada ilmek sayımız 3 oldu. Gitgide kaydırıyoruz çizgimizi. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve 1, 2.
2 ilmeğimi düz ördüm ve burada çizgi olan ilmeğimize geldik. Arkadaki ilmeği sağ şişime aldım ve diğerini çıkarttım, arkaya taktım ve burada sağ şişime aldığım ilmeğimi tekrar yerine taktım ve düz ördüm. Buradaki çizgi olan ilmeğimizi de örmeden şişime aldım. 1 2 3 4. Aralarda 4 ilmeğimiz düz ve yine arkadaki ilmeğimi sağ şişime aldım. Öndeki ilmeği, çizgi olan ilmeğimizi çıkarıp arkaya taktım ve diğer ilmeğimi de tekrar geri taktım. Düz ördüm. Çizgi olan ilmeğimi örmedim. Şişimi aldım. 1 2 3 4. 4 tane düz ördüm ve yine arkadaki ilmeğimi şişimi taktım ve çizgi olan ilmeği geriye taktım. Tekrar ilmeği yerine taktım. Düz ördüm ve çizgi olan ilmeğimi örmeden aldım ve kalan iki ilmeğimi de yine düz ördüm. Evet, modelin yine arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine ters örüyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, tekrar modelin ön yüzündeyim. Bakın burada ilmek sayımız çoğalırken arkadaşlar burada eksiltiyoruz. Burada 2 ilmeğimiz kaldı. Burada da ilmek sayımız 4'e çıktı. Şimdi yine baştaki ilmeğimi aldım ve 1 2 3. Burada toplam 4 ilmeğim oldu ve yine arkadaki ilmeği sağ şişime taktım. Öndeki ilmeği de arkaya aldım. Çizgi olan ilmeğimizi arkaya aldım ve şişime taktığım ilmeğimi tekrar geri taktım ve düz bir şekilde ördüm. Diğer ilmeğimi, çizgi olan ilmeğimi de örmeden şişime taktım. Yine aradaki 4 ilmeğimizi düz örüyoruz. 4 ilmeğimi düz ördüm. Burada çizgi olan ilmeğin arkasındaki ilmeği alıyorum ve çizgi olan ilmeği arkaya takıyorum. Diğerini de tekrar şişime geri taktım ve düz ördüm. Çizgi olan ilmeğimi örmeden şişime taktım ve yine 2 3 4 ilmeğimi düz ördüm. Yine burada çizgi ilmeğimize geldik. Arkadaki ilmeğimi şişime taktım ve çizgi olan ilmeği arkaya aldım. Ve diğer ilmeği de yine sol şişime aldım ve düz ördüm. Çizgi olan ilmeği örmeden şişime aldım ve son ilmeğimi de yine düz ördüm. Tekrar modelin arka yüzündeyim. Şimdi arkadaşlar burayı ters gidip tekrar kameramı açayım. Evet, sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi yine aldım ve aynı şekilde devam ediyorum. Buradaki ilmek sayım 4, 5 oldu. 2, 4, 5. Şimdi burada yine çizgi ilmeğin arkasındaki ilmeği şişime taktım ve çizgi ilmeği arkaya aldım ve diğer ilmeği de öne taktım. Düz ördüm. Çizgi ilmeği yine örmeden şişime aldım. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sadece başlangıcı gösterip videomu tamamlayayım inşallah. Buradaki son iki ilmeğin yerini değişmiyorum. Buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Evet, bu şekilde tamamladım. Yine modelin arka yüzündeyim ve burada bütün ilmeklerimi yine ters örüyorum. Evet, şöyle tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, burada başta 2, 4, 6. Buradaki ilmek sayımız 7 olana kadar örmeye devam ediyoruz. Yani bir sıra daha düzden örüp bir de tersten örmem gerekiyor. Yeni çizgiyi başlayabilmek için. Evet. Yine arkadaki ilmeği diğer şişime alıp tekrar öne alıyorum ve buradaki çizgi ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. Aralarda hep 4 ilmek düzümüz var arkadaşlar.
Evet, burayı düz örüyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar modelin arka yüzündeyim. Burada yine sıramı tamamlayıp tekrar kameramı açayım. Evet arkadaşlar, şimdi kenardan yeni çizgi başlamayı da gösterip videomu tamamlayayım inşallah. Burada yine baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden aldım ve arkadaki ilmeği sağ şişime takıyorum ve öndeki ilmeği çıkarıp arkaya takıyorum ve yine sağ şişimdeki ilmeği sol şişime alıyorum ve bir tane öndeki ilmeği düz örüyorum ve burada çizgi yapacağım ilmeği de örmeden şişime aldım. Yine 1 2 3 4 4 ilmeğimi düz ördüm ve yine arkadaki ilmeği şişimi taktım ve çizgi yapacağım ilmeği de arkaya aldım. Aynı şekilde yine buradaki düz ördüm ve çizgi yapacağım ilmeği de örmeden şişimi aldım. Arkadaşlar ben bir sırada ters örüp tekrar düz yüzden modelimi tekrar anlatmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi buradaki çizgimizi tamamladık. Buradaki çizgiler de aynı şekilde birer tane kaydırdığımız için buradakileri de böyle gide gide sıfırlıyoruz arkadaşlar. Çizgileri hep sağ taraftan başlıyoruz ve sağ tarafta başta 7 ilmeğimiz olduğu zaman başlıyoruz. Evet, sanırım anlaşılmıştır. Şimdi de modelimizi büyük parça üzerinde görelim. Evet, bu şekilde. Arka yüzü de böyle. Evet, yine spor ve kolay bir model oldu arkadaşlar. Ben batik iple denedim. Tek renk iplerle de güzel olabilecek bir model. Yine bu modelden hırka, kazak, süveter, aklınıza ne gelirse yapılabilir. Bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde de kullanabilirsiniz. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.